Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. The Long Dark'a devam ediyoruz. Oyun sevildi sanırım. Yani attığım ilk bölüme gelen tepkiler çok güzeldi. Hani buna bir seri olarak başlamayı planlıyorum ama ne kadar hayatta kalırım bilemiyorum ve şu an sadece dünyanın %2'sini geçebilmişiz arkadaşlar. Yani aşağı yukarı oyunu 30 dakika oynamışım. Ve sadece dünyanın %2'sini gezebilmişim. Sadece %2. Çok geniş bir dünyaya sahip ama bilmiyorum, sanırım hayatta kalamayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz en son bir ambarda mahsur kalmıştık ve dışarıda deli gibi fırtına vardı. Ve işin açıkçası işler bizim için pek iyi gitmiyordu. Yiyecek açısından ve su açısından belli sıkıntılarımız vardı. Aynı zamanda üşüyoruz arkadaşlar ve dışarısı dediğim gibi fırtınalı. Ne yapabileceğime dair hiçbir fikrim yok. Ve çok fazla soğukta kaldığımdan dolayı hipotermiye yakalandım. Çok çabuk yorulacağım. Bilmiyorum abi. Hani neler yapacağımı bilmiyorum. Ayaz sesi ne biçim geliyor öyle ya. İçim ürperdi. Oo. Baya baya bir geliyor ayaz sesi ya. Muhtemelen arkadaşlar şu varilde ateş yakıp yine geceyi geçirmeyi bekleyeceğim. Yani geceyi geçirmeyi değil de fırtınanın dinmesini bekleyeceğim. Ama seslerden anladığım kadarıyla bu fırtına yakında dinecek bir fırtına değil. Ve ben nasıl buna ilk yardım müdahalesinde bulunabilirim ya? 16 saat boyunca soğuktan kaçın diyor. Canımın içi, soğuktan kaçayım da nereye kaçayım abi? 16 saat ne yapabilirim ben burada? Yiyecek yok, su yok, bir şey yok. Abi 16 saat yiyeceksiz duramam ben. Ya yani elimde var olan yiyecekler bana 16 saat yetmez. Belki kılı kılana yetebilir. Ben bu fırtınada çıkarsam %100 öldüm zaten. Abi gir içeri, gir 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 gir. Gir içeri gir. Ya bilmiyorum artık arkadaşlar ne yapabiliriz, hiçbir fikrim yok işin açıkçası. Şöyle bir şey yapacağım. Şuradaki sandıkları falan parçalayacağım. Çok kalori harcıyorum ama ya. Şu geri dönüşmüş odunları alalım. Şunu da mı parçalasam acaba? Yok, bunu parçalamayacağım, dur. Şimdi gidelim varilin orada bir ateş yakalım abi. Birkaç saat böyle zaman geçirmeye çalışalım. Yapabileceğimiz çünkü başka hiçbir şey yok. Yapma güzel kardeşim bak. Başarı şansı bana %47 deme. Yapma bak bunu. Bana şunu kullandırmak zorunda bırakma. Bu hızlandırıcıyı kullanmak istemiyorum. Oğlum bu materyallerin de çöp olmasını istemiyorum ya. Zaten çıra kullanalım abi. Çıra kullanalım.
Hadi bakalım bir kumar oynayayım. %47 ile başarabileceğini hiç zannetmiyorum ama. Hadi bakalım yani belki bir ihtimal. Ya %47 evet farkındayım, düşük bir ihtimal ama belki, belki be abi bir umut. Bir umut. Ya en olmadı bir defa daha deneyip sonra hızlandırıcıyı kullanacağım. Hadi oğlum yaparsın bak, olacak. Olacak bak, hissediyorum. Aslan parçası be. Aslan parçası be. Yaktı be ateşi, helal. Helal lan sana. Helal lan sana. Oh oh, sıcaklığımız da yükseliyor mis gibi. Tamamdır abi, tamamdır ya. İyi bari en azından ısınıyoruz yani. Şu an için yedek kalori mi? Eyvah eyvah. Şu an için hipotermiden dolayı soğuktan da uzak durmamız gerekiyor abi. En güzeli böyle ateşin yanında beklemek yani. Bekleyeceğiz arkadaşlar, bekleyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Domuz eti ve fasulye. Ben bunu pişirdim mi? Bir saniye kardeş, bakar mısın? Pişirebiliyor muyum? Evet. Domuz eti ve fasulyeyi ısıtır mısın? Hocam, ateş sönmesin de ne yapıyorsan yap. 15 derece ısı artışı. Tamam, domuz eti ve fasulyeyi ısıttık. Bir dal daha ekle abi yakıtı. Buradayız zaten, buradayız. Çok fazla adama iş yaptırmamam lazım abi. Ne kadar? 516 kalori kazandıracak bu bana. Çok fazla bu adama iş yaptırmamam lazım. Çünkü bundan sonra bir 500 kalori köpek maması var. O da tam 500 kalori değil. Biz bu konserveleri parçaladığımız için mutlaka kalori kaybedeceğiz abi. Bir su içelim bakalım. Su ısıtmayı deneyebiliriz bak. Su ısıtmayı deneyebiliriz. Örneğin 1 litre kar eritelim mi abi? 1 litre bir kar eritelim. Hem zaman geçer hem vücudumuz ısıya alışmış olur. Belki dışarıdaki fırtına diner, bilmiyorum. Tamam, şimdi şu 1 litre suyu kaynatalım. Üzerimizde biraz ağırlık var farkındayım ama idare ederiz yani. Azıcık bir ağırlıkla sorun olmaz. Ya kapasitem 15 ise 15.1 kilo taşıyorum diye ölmem muhtemelen. Yani 15.42 kilo taşıyormuşum. Hipotermi geçtiğinde birazcık daha rahatlarız abi. Tamam, ilacım var, yemeğim falan var. Bakalım başka neler yapabiliriz. Şu an vakit geçirmek istiyorum. Abi ayakkabılar. Ayakkabılar. Bu ayakkabılar biterse ben de bittim. Bu ayakkabılar biterse ben de bittim abi. 2 saat 24 dakikada tamir edeceğim diyor. Bu kaç saat sürüyor? Hocam bir dal daha yakıt ekle. Bir dal daha ekle. Tamam, 2 saat 54 dakika. Ateş sönmeden şu botu da bir tamir ediver hacı abi sana zahmet. Şu botu da bir tamir ediver diğer olta takımıyla. Hadi bakalım.
Umarım fırtına dinmiştir yani. Çıktığımda fırtına dinmiş olur. Çok güzel tamir edildi. Tamir becerim 63'e yükseldi ve bunun da tamiri 65 oldu. Güzel. 24 dakikalık bir ateşim kalmış. Dışarı bir gir çık yapacağım. Bakacağım abi. Korkuyorum şu an. Gerçekten çekiniyorum yani. Hah! Dinmiş abi. Tamam, ateşe bay bay. Ateşe bay bay. Yapacak bir şey yok. Ateşe bay bay. Koşamıyorum ama. Niye? Çünkü üzerimde çok fazla ağırlık var değil mi? Koşamıyorum çünkü üzerimde çok fazla ağırlık var. İçebilir miyim abi? Bir su içtim, rahatladım galiba şu an. Sıcaklık eksi 18 ama fırtına yok be abi. Çok deli fırtına vardı yani biliyorsun. Kardeş koşacaksın mı? Koşacaksın mı, polis mi çağırayım? Allah'ım nereye gidebileceğime dair hiçbir fikrim yok şu an. Ben nereden geldim, nereye gideceğim? Bak şuralarda bir şeyler görüyor gibiyim ama Mokoko da olabilir. Muhtemelen Mokoko. Hocam koşar mısın artık? Yani aha, elektrik tellerini takip edebiliriz aslında. Elektrik telleri bizi medeniyete götürebilir. Muhtemelen sol taraf Mokoko'ya gidiyor ama sağ taraf belki bizi medeniyete götürebilir abi, bir ihtimal. Ya şu an o kadar taşkın değil hava yani. Şu an o kadar taşkın değil. Bakabilir miyim abi bir vücudumun durumuna? Eksi 16 derece. Tamam güzel. Bir saniye. Karnım aç mı? Öğrenebilir miyim abi? Aşırı aç. Hocam bu son, bak ben sana söyleyeyim. Bundan sonra hiçbir şey yok elimizde. Parçalayarak açtığımızdan dolayı zaten yarısını dökeceğiz bunun. Ne kadarını döktük? Evet. Konserveyi vurarak açtığım için %15 kayıp. İçmiyorsun, tamam, susamadın. Koşar mısın abi? Abi burası bizi bir yere götürmeli ya. Ya da bir saniye, burası çiftliğin girişi. Tamam, buradan giriliyorsa illaki güzel bir yerlerden çıkılıyordur. Ben şurada sanki materyale benzer bir şey gördüm abi. Odun modun herhangi bir şey var. Belki onları alabiliriz. Belki onları alabiliriz. Ya şu an çiftliğin dışına çıkmadığımız sürece sadece saman balyası bulabileceğimizi düşünüyorum. Evet, baş. Baş. Yanlış görmüşüm. Hocam yürüyeceksin mi ya? Galiba yürümeyecek abi. Ben galiba öleceğim. İlk başta hipotermiyi kapmam zaten baştan bir şey böyle. Hani baştan bir oyuna büyük bir sıkıntı. Abi, abi yapma böyle. Biner misin içeri? Kibrit, üzüm soda, çikolata. Hocam bir şey sorabilir miyim? Bu arabayı çalıştırıp kaçmaya çalışmamandaki amacı öğrenebilir miyim? Yani arabayla gidemez miyim? Aha.
Şu an biraz daha iyi hissediyorum kendimi abi. Şu an biraz daha iyi hissediyorum kendimi. En azından bu üzüm sodası da içecektir abi. İç. Oh çok güzel. Çikolata kalsın abi. Çikolata kalsın. Biraz kalori ihtiyacımızı giderdik. Durum ne alemde abi? Donmuş mu? Eyvah eyvah. Bu hipotermi geçmeyecek abi. Bu hipotermi geçmeyecek galiba. Ya hipoterminin geçmesini içeride bekleyebilirdim aslında. Ama ya, eğer elimde yiyeceğim olsa, yeterince kaynağım olsa beklerim. Ama yeterince kaynağım yok. Yani bilmiyorum abi, bilmiyorum. Ya içeride oturup kapalı bir alanda ölümü beklemektense dışarıda şansımı denemeyi tercih ettim. Ve şu an bir yol üzerinde gidiyorum, bakalım. Çok yanlış bir şey de yapabiliyorum. Belki şu yukarı doğru çıksam daha iyi bir şeyler beni bekliyordu ama bilmiyorum, dediğim gibi abi. Bilmiyorum, şu an bir bilinmezlik içerisindeyim. Karşıda bir şey mi görüyorum ben abi? Sanki elimi böyle yapınca görebileceğim. Bir köprü altı var. Yani belki köprüden ilerisi güzel bir yere çıkıyordur. Bilmiyorum. Dediğim gibi bilinmezlik abi. Bilinmezlik. Oyun bilinmezlik abidesi. Hiçbir şey belli değil. Hiçbir şey belli değil şu an. Şu an hiçbir şey belli değil abi ve gerçekten heyecanla oynuyorum oyunu ya. Abi. Oynadığım daha önceki hiçbir survival oyununa benzemiyor. Ve belki de şu an ben bir yanlış karar verdim ve o yanlış kararın çilesini çekeceğiz abi. O yanlış kararımdan dolayı belki de öleceğiz, bilmiyorum. Evin içinde hipoterminin geçmesini beklesem ama mümkünatı yok. Geçmez ki. Keder köprüsü. Hakikaten kederliyim şu an. Bir araba var abi. Tamam, güzel. En azından arabada 3-5 yiyecek bir şey vardır. Ve çitler var abi. Çitler varsa böyle çiftlik benzeri bir şey olabilir. Çitler varsa böyle çiftlik benzeri bir şey olabilir ve su deposu gibi bir şey mi var orada, ben mi yanlış gördüm? Dur şu arabayı araştırayım, bakacağım oraya. Fırtına falan yokken hazır. Hocam yapma be. Yapma be. Bak yapma bunu bana. Abi şu arkada bir şeyler gördüm ben sanki ya. O arkada gidebileceğimiz bir şey var abi. Acaba.
Abi fırtına şiddetleniyor galiba, bilmiyorum. Orada gideceğimiz bir yer olmalı ama ya. Güvenemiyorum, şu karşıdaki yer. Dağ mı, gidilecek bir yer mi? Bilmiyorum abi. Seni de toplayamıyoruz. Bak burası çiftliğin içerisine giriyor. Tamam tamam, gördüm gördüm gördüm. Gördüm abi, gördüm abi, gördüm. Gördüm. Başarabiliriz. Başarabiliriz. Şunu arayamıyor muyum? Gerçi posta kutusundan... Yakarız abi. Posta kutusunun içinde posta vardır. Yakarız. Hocam dayanman lazım. Dayanman lazım. Sakın gözlerini kapatma. Sakın kendini salma. Sakın kendini bırakma. Dayanman lazım. Abi herif iyice kara mı battı, bana mı öyle geliyor? Hocam dayanman lazım bak, sakın. Sakın bak, aman diyeyim, aman diyeyim, görüyorsun abi. Görüyorsun abi, geyikler falan da var. Abi görüyorsun bak. Görüyorsun, bunları göre göre kendini salamazsın şu an.
I'm gonna die out here.
Şu an kendini salamazsın. Hayır, burada ölmeyeceksin aslanım, hayır. Ölmeyeceksin abi, biraz kendine güven ya. Biraz güven kendine. Güven bana, güven biraz. Kendine güven hocam, ölmeyeceğiz. Hayır. Abi rüzgar sallıyor lan resmen. Ama bak fırtına başlayacak. Kendimizi eve atalım. Sonra etrafı araştırırız. Bak güven bana. Korkuyorum abi, korkuyorum bak. Abi. Eve giremeden kurt murt gelecek diye korkuyorum. Kurt falan gelirse ben öldüm zaten. Abi kurt falan gelirse... Bak bu evde bir köpek varmış. Bu ne anlama geliyor? Köpek maması bulabiliriz anlamına geliyor bu. Abi köpek maması bulabiliriz. Gir içeri. Yapma ya, bura böyle bir yer miymiş?
Night is coming.
Evet gece geliyor, merak etme. Araştır abi şurayı. Merak etme, direkt seni ısıtacağız, karnını doyuracağız. Benzin bidonu. Manivela çubuğu ne işe yarayacaksa. Gir abi içeri. Umarım içerisi çok karanlık değildir. Abi dolap var. Ciddi misin ya? Tamam tamam, çiğ balığı pişirip yeriz abi. Çok güzel çok güzel. Çiğ balığı pişirip yeriz. Ve burada yakacak olarak kullanabileceğimiz var ya, yığınla yığınla şey var. Yığınla yığınla. Yani yığınla materyal var burada. Oh, tuzlu kraker. Tuzlu kraker. Yoğunlaşmış süt.
Konserve açacağı. Oley be. Artık abi konserve bir şey bulduğumuzda parçalamak zorunda kalmayacağız. Hocam. Sardalya konservesi. Arabi dolabı. Domuz eti ve fasulye. Güzel. Abi bizim hemen ateş yakmamız lazım. Dur ateş yakalım, evi öyle ararız. Dur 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 dur. Loot'a dalma. Yanmıyor değil mi buralar? Tabii ki yanmıyor. Bitkisel çay mı? Raf. Tamam, sal rafı. Abi burada bura loot kaynıyor. Aha! Aha şömine. Aha vallahi billahi şömine. Abi %48 değil. Yok yani kaçırma değil. Aha. Bir saniye. Bunu bırak. %88. Hocam lütfen. Sana yalvarıyorum. %88'de kaçırma bak. %88'de kaçırırsan ölürüz. Şu an çok güzel bir yerdeyiz. Yaşama şansımız var bak. Gözünü seveyim. Kaçıramazsın. Yapma bunu. Yaksan hadi. Hadi yak. Tutuştur şu şömineyi. Halledeceğiz. Her şey güzel olacak abi. Her şey güzel olacak. Konserve açacağımız var artık. Odun kırabiliriz dilediğimiz gibi. Yemek yiyebiliyoruz çünkü. Abi yaşasın be. Abi yaşasın be. Ekle be yakıtı be. Abi somon balığı. Pişir. Pişir. Pişir babacım somon balığını. Gün ışığı bitsin, önemli değil. Güzel. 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 Şimdi somon balığını bir yiyelim abi. 1300 kalori. Hah aslan parçası. İç bir de suyu. Harikasın. Harikasın. Var mı sıkıntı? İlk yardım hipotermi. 23 saat boyunca mı? Tekrardan hipotermi kaptık değil mi? Şimdi aha. Sandığı da parçalarız da dur, odunu al. Kibritimiz de var abi. Güzel sedir odunu. 15 dakikada parçala bunu. Parçala bunu. Kalori harcamamız önemli değil abi. Kalori harcamamız önemli değil. Kalori harcamamız şu an önemli değil. Daha ev araştırılabilir abi ama ben ne olur ne olmaz şurayı bir dalarsam diye ateşi harlayayım. 4 saat. 4 saat var ya, 4 saatte ben evin altını üstüne getiririm. Kumaşı alalım abi. Raf için balta gerekiyor. Masa, sandalyeler falan. Zirve soda, gazete kağıdı süper. Süper süper, bu ev var ya. Bulunmaz nimet abi, bulunmaz nimet. Aslanım merak etme, uyuyacağız. Uyuyup dinleneceğiz. Bitkinsin biliyorum. Toksun, su ihtiyacın yok ama biraz bitkinsin. 36 derece güzel kardeşim yani. Yayıl otur, yayıl otur ya. Bildiğin hani yayıl otur abi. Ara dolapları boş.
Boş. Boş. Gördüm şu gazete kağıdını. Kaçar mı benden? Kaçmaz. Yastık, sandalye falan. Abi sedir odun. Sedir odun. Çıra. Parçala sandığı 15 dakikada. Parçala. Geri dönüştürülmüş odun nerede? Perde. Parçala perdeyi. Akşam olmak üzere abi artık. Ateşin yerini bulmam lazım tekrardan. Ateşin olduğu oda bura belli. Artı 29 derece 3 saat. Hocam. Bey babam. Bir saniye. Dışarıdan nasıl sesler geldiği pek umurumda değil açıkçası. Dur abi. Kar eritmeye falan ihtiyacımız yok. Dur. Dur. Bir saniye. Abi eline kibriti al. Kibriti al. Ya merak etme, sen 30 kiloya kadar taşıyabiliyordun abi. Eline kibriti al şimdi. Nerede o kibrit? Flare olmaz abi. Flare olmaz. Şu dandik kibritten al. Aydınlat bir ortalığı. Hah bere. Hah gazlanması. Güzel abi güzel. Hayır asla buradan çıkmam. Hocam aydınlat. Aydınlat. Bir saniye. Gaz lambasını alabilir miyim abi? Tamamdır. Aha burada yatak var abi. Artı 5 derece sıcaklık bonusu var. Ama ben tabii ki meşalenin yanında uyuyacağım. Nesin sen bilmiyorum. Araştır abi çekmeceyi. Uyuyacağım da önce bir evin inciğine cinciğine bakmak istiyorum abi. Evin inciğine cinciğine bir bakalım. Bu arada aşağıdaki ateşi söndürmeyelim hıyar gibi. Ben kendime güvenmiyorum aslında. Aha! Aha 10 numara bir şey buldum. Sırt çantası. Hadi be hocam.
I could use this.
Evet bunu kullanabiliriz tabii ki. Abi hayattayız. Abi yaşıyoruz. Abi yaşıyoruz. Kumaşı da aldık. Abi yaşıyoruz. Yaşayacağız yani. Aha. Tüfek cephanesi. O zaman burada bir yerde tüfek var demektir bu. Abi çok güzel. Bir ton tutuşturacak şey elde ettik.
Abi iyiyiz ya. Basit aletler. İyiyiz abi, iyiyiz. Söndür şunu. Çek elinden. İptal. Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı ateşimiz? 2 saat mi kaldı abi? Sedir odunu. Meşale almayacaktım, pardon. Hocam bir saniye. Bir saniye. Yer yatağını kurup yatacağım da. Bir şeye ihtiyacım var mı abi benim? Sadece bitkinim ya. Sadece bitkinim abi. Hipotermiden dolayı başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Hocam meşale yakmayacağım. Hayır. Meşaleye atar mıyım? Teşekkür ederim attığın için hocam. Yakıt ekle. 3 saat. 4 saat. Abi 4 saat. Şurada bir 4 saat kestirelim ya. Hemen masanın arkasında, ateşin kenarında. Şurada bir 4 saat kestirelim var ya, 10 numara olacak abi. Yer yatağı. Yerleştir. Yerleştir. Birazdan uyuruz burada. Yukarıdaki odada yatmıyorum. Yukarıdaki odada buradaki sıcaklığı alabileceğimi zannetmiyorum. Abi giy şu montu da. Bu daha çok sıcak tutuyordur abi. Şu bere mi daha çok sıcak tutuyor, bunu daha çok sıcak tutuyor? Tabii ki bu. Bunu şey yapabilir miyiz? Eylemlerden hasat desek. 20 dakikada. Gerçi 20 dakikamı böyle çarçur ettiğime inanamıyorum ama yapacak da pek fazla bir şey yok doğrusu. Tamam abi, ilk yardım 21 saat boyunca uzak kal. Tamam. Tamam ya, materyalim var yani, yeterince uzak kalabilirim. Abi bir 8-10 saat uyuyalım. Hayır, aldım ya. Aldım kazara, dur. Dur. Yer yatağı. Kur abi şöyle. Abi 10 saat bir dinlen. Umarım donmam. Zannetmiyorum evde donabileceğimi de. Hoppa. Bak. Hoppacık. Mis gibi kalktık, uyuduk, uyandık değil mi? Mis gibi uyuduk, uyandık abi.
I'll die if I don't drink something soon.
Dehidrasyon mu? Yok yok, ne dehidrasyonu? Su var. Su istemediğin kadar var. Al iç aslanım, al iç. Su istemediğin kadar var. Bak bak. Biraz biraz toparlamışız kendimizi, bitkinliğimizi falan. Biraz biraz toparlamışız bak. Tuzlu kraker ye. Fark etmez abi, susa. Su var. Su var. İç suyu. Yarasın aslanıma be. Yaşıyoruz abi, yaşıyoruz ya. Ya yaşıyoruz abi, ötesi var mı? 11 saat boyunca soğuktan uzak dur diyor. Kondisyon %50 dinlenmiş. Hipotermiden dolayı sürekli şey yapıyoruz da evin içi sıcak abi. Evin içi sıcak. Şimdi ertesi gün ateş yakmak için etraftaki bazı şeyleri benim kırıp yakacak materyale dönüştürmem lazım. Şu evin içini inciğinden cinciğine bir arayalım abi. Bu arada güzel bir şeyler bulduk. Çömelim şöyle. Okey.
Al gitsin meşaleyi. Şu dolabı bir araştıralım. Gece çok rahat araştıramadık ya. Gece böyle biraz panikte olduğum için çok rahat araştıramadım işin açığını söylemek gerekirse. Ya pek rahat değildim yani araştırma konusunda. Hızlandırıcı, kibrit. Abi şunu da kırarız. Bu arada hafif götümden korkuyorum şu hipotermi geçmeyecek diye. Hipotermi geçecek gibi olursa yandaki iki yeri de araştıracağım. Var ya baya baya hayatta kalıyoruz ya. Harbiden baya baya hayatta kalıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Ufaktan sonlandıracağım bölümü. Hop. Barı da aldık abi. Ufaktan sonlandıracağım bölümü. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım zaman keyifli geçiyordur. Çok güzel gazete kağıdı. Abi dikiş seti mükemmelsin. Mükemmelsin. Şu çekmecede bir şey var mı? Abi pamuklu çorap. Bildiğin yaşıyoruz abi. Şu an yaşıyoruz. Şu an yaşıyoruz. Şu an yaşıyoruz abi. Şu an yani yaşıyoruz yani. Pamuklu çorap, yün çorap. Abi bence pamuklu çorap ya. Yok yün çorapmış. Neyse pamuklu çorap da dursun. Bir üst kata da bakayım sonra bölümü sonlandırayım. Abi çok efsane oldu. Harbiden çok efsane oldu. Şu çiftlik evini bulmamız. Yani diğer çiftlik evinden çıkmamız bir kumardı. Tamam bunu kabul ediyorum. Hem de hayatımızla oynadığımız bir kumardı. Çok tehlikeli bir şeydi ama sonunda burayı bulduk ve yaşıyoruz abi. İş botları. Abi mis. Mis. Tek kelimeyle mis yani. Mükemmel. Ya resmen hayatımız üzerine kumar oynadık abi. Resmen hayatımızın üzerine kumar oynadık yani. Ortada hayatımız vardı abi. Harbiden yaşamak için yürüdük yani ya. Yaşamak için yürüdük. Oy oy. Her neyse dostlar, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Şu an oyunu da bırakasım <laughs> gelmiyor. Aha bak bu odaya hiç girmedik ha. Dur şu odayı da araştıralım.
What have we here?
Yün çorabımız daha var. Süper, süper, süper. Süper. Abi umarım keyif alıyorsunuzdur. Ne diyeyim ya, ben şu an inanılmaz keyif alıyorum. Son şuraları da araştıracağım. Sonra bana müsaade. Gerçekten çok keyif alıyorum şu an. Hani aha polar kazak. Aa, hafif ama rüzgar geçiriyor diyor. Antibiyotik de bulduk. Kitabı da aldık.
Abi mükemmel. Şu an mükemmel. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Yine hipotermi başladı abi bende. Hipotermiden dolayı galiba böyle bir şey var. Bakayım 10 saat boyunca soğuk havadan uzak dur diyor. Gider kendimizi ısıtırız abi, sorun değil ya. Hafif yorgunluk var. Yemek yer, yine yatakta uzanır dinleniriz diğer bölüm. İzlediğiniz için çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.